Yapıyorsa. Neyse arkadaşlar, öbür yere gidelim. Evet arkadaşlar, burası da böyle. Ben çıkartabiliyoruz arkadaşlar hayvanları. Kapanıyorsa. Ana! Elektrikli yılan var ya. Hello, çıkabiliyor musun? Çıkıyormuş. <laughs> Ben böyle giyinmesene. Aynen. Sen de bunu giy. Okey. Böyle bir yer arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Burada kitaplar var. Kitap derken işte başka şey adını bilmiyorum. Evet, bu böyle açılıyor. Böyle deniz var. Çok güzel yani. Yanlış yere bastım arkadaşlar ya. Bu ne arkadaşlar, bakın. Bu ne, bu ne? Arkadaşlar bu ne? Bu ne, açılmıyor. Neyse, elektrik çarpar var burada. Neyse arkadaşlar, burayı da gezdik. Bu yerde böyle çok bir şey yok. İçecekler falan var. Dondurmalar. İşte yiyecekler var burada. Böyle. Böyle bir şeyler var. İçsene. Heh. Tekte bitirdi ha. Renkli tabaklar var böyle. Böyle işte küçük bir yer. Arkadaşlar şimdi burayı şöyle çekince ışıksız oluyor arkadaşlar. Bunun ışığı. Ay, tokasını aldım kızın ya. Evet arkadaşlar, böyle bir yer. Evet, başka yere geçiyoruz. Evet arkadaşlar, burada çok yer yok. İki yer var. Burada da böyle şunlara basınca açılıyor, kapanıyor. Böyle bir yer var. Burada kamp yapabiliyorsun. İşte böyle bir şeyler var. Evet böyle. Ay, burada saç bakımı bile var arkadaşlar ya. Böyle bir yerler var. Buraya gitmeyelim. Böyle açılıp kapanabiliyor. Açalım. Bu ne arkadaşlar? Arkadaşlar güzel ha. Bakın yapışmıyor mu buralara ya? Neyse arkadaşlar. Geçiyorum böyle.
Evet, şimdi bu yere gidelim. Onlar şekilleri aynı bir yer ama farklı. İşte böyle. Böyle. Arkadaşlar bakın bunda müzik çalabiliyorlar. Şimdi bakın olabilirse tabii ses gelebilirse. Evet arkadaşlar bu çalamıyor. Çalanlar geçebiliyor bakayım. Evet bu çalabiliyor arkadaşlar. Sesini açıyorum şimdi. Başka birisi daha geliyor arkadaşlar. Bakalım çalabiliyor mu? Bakıyorum. Sen gel bakayım. Sen çalamıyorsun, çal. Evet arkadaşlar bu da çalabiliyor. Sen çal bakayım. Sen çalamıyorsun onu. Evet arkadaşlar böyle çalabiliyorlar. Umarım sesim geliyordur şu an. Evet. Şimdi burada böyle işte çok işte restoran. Normal restoran yani böyle. Çok küçük bir yer. Arkadaşlar sese bakın. Evet arkadaşlar. Şimdi ve baktığınızı düşünüyorum. Buradan sesi kapatabiliyoruz arkadaşlar bu arada. Böyle ses yok. Başka yere geçiyoruz. Buraya aslında ben hiç gitmedim. Birlikte öğreneceğiz. Evet böyle karakter yaptığınızda buradan geçiyor karakterler. Gitmedim diyorum, biliyorum. Şaka arkadaşlar, gittim bu arada. Ana kahve geliyor. İç bakalım. Evet arkadaşlar burası da küçük bir yer. O yüzden geçiyorum.
Burada bir şey yok. Burada da bir şey yok. Burada evimiz var. Zaten burada kıyafet, sonra böyle bir yerler var. Evet arkadaşlar böyle. Şimdi arkadaşlar o kediyi koyalım da bir tam olsun. Eve geçiyoruz o yüzden. Ya da birlikte süsleyelim yılbaşı ağacını arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Kurdelesi var arkadaşlar. Bunu şöyle takamıyoruz. Ay. Evet arkadaşlar yılbaşı ağacını süsledik. Böyle kedi vardı. Kedi nerede? Heh onda. Bu kedi değilmiş ki, köpekmiş. Bizim kedi nerede? Heh. Bu ne? Ne biçim uyuyor? Evet arkadaşlar şimdi bunu da geçelim. Böyle yani arkadaşlar. Ne diyeyim size? Bunu nereye koyacağımı bilmiyorum. Ay arkadaşlar keşke kediyi bunun içine koyup böyle götürseydik. Çok güzel olurdu. Neyse sen biraz yat. Tamam mı? Aa iyi oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi gezdirmemizin sonu bitti. Görüşürüz. Videomu beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda ne çekeceğimi görürsünüz işte. Bilmiyorum yani ne çekeceğimi, ona karar veremedim. Görüşürüz arkadaşlar.